Herkese merhabalar. Merve'nin mutfağına hoş geldiniz. İlk öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar demek istiyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ben iftar sofralarıma yakışır irmik tatlısı yaptım. Bana göre şerbetli olarak en hafif tatlı olabilir ve çok pratik bir tatlı. Bu yüzden artık tarife başlamak istiyorum. İlk öncelikle şerbetiyle başlayacağız. üç su bardağı kadar toz şekerimi tencereme alıyorum. Üzerine üç buçuk su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve ocağıma alıyorum. Şekerimi güzelce eritene kadar çırpıyorum. Ben güzelce erittim şekerimi gördüğünüz gibi. Şerbetim kaynamaya başlayınca yarım limonumu şerbetimin içine sıkıyorum. O kaçan çividi ben aldım arkadaşlar. Tekrardan güzelce çırpıyorum. Kaynadıktan sonra bir beş dakika kadar daha pişirdikten sonra ocağımın altını kapatıp şerbetimi kenara alıyorum. Hamuru için üç adet yumurtamı kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ekleyip çırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Köpük köpük olana kadar yumurtayla şekeri çırpıyoruz. Çırptığım malzemelerime bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağını ekleyip tekrar çırpmaya devam ediyorum. Ondan sonra bir buçuk su bardağı irmiğimi ekliyorum. Bir adet kabartma tozumu ekliyorum. Ve son olarak da bir su bardağı unumu ekleyip artık elimle çırpmaya başlıyorum arkadaşlar. Malzemelerimi güzelce birbirine yedirerek çırpıyorum.
Kıvamı görmüş olduğunuz gibi böyle olacak. Borcamımı güzelce yağlıyorum. Fırça yardımıyla. Her yerini yağlıyorum ki kekim yapışmasın diye arkadaşlar. Güzelce yağladığım borcamıma iç harcımı döküyorum. Spatula yardımıyla da dibinde kalan hamurumu tabii ki ziyan etmiyorum. Hepsini borcamıma alıyorum. yüz yetmiş derecelik fırınımda otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Ve kekim fırından çıktı. Sıcak olan kekime bıçak yardımıyla kesiyorum. Kestiğim tatlıma artık şerbeti ekliyorum. Şerbetim ılık, kekim sıcak olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Birisi soğuk olacaksa diğeri mutlaka ılık ya da sıcak olması gerekiyor. Ben güzelce şerbetimi yediriyorum arkadaşlar. Bu şerbet tam kıvamında geliyor. Ne tatlı ne de çok kuru. Yani bence tam kıvamında. Evet, bütün kalan şerbetimi de tatlımın üzerine döktüm. Ben Hindistan cevizi yardımıyla süsledim. İsterseniz fıstıkla da süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir tatlı ve çok da pratik bir tatlı bana göre. Hem de hafif.
Climb the mountains, still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming. Stay dreaming.
Ve hazırlamış olduğum tatlımı artık ben servis tabağıma alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi muazzam gözüküyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ben burada yerken kendimden geçiyorum tabii ki yine. Her zaman muhakkak ikinci çatalı alıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.